Heh, şimdi eee, yakıt alayım yanıma değil mi? iki yüz elli yeter mi?
Al al. Ee, iki yüz elli
Al ya.
Aa,
yetmez. Bir beş yüz al abi sen.
beş yüz alayım. Tamam.
Ben isteyebilirim çünkü birazdan.
<laughs>
<laughs>
Eee, heh, tamam şey mi tamamlıyorsun? Tamamladın mı?
Tamam hadi gidelim.
Yukarısı kapalı mı bir kontrol edeyim. Açıkmış burası. Niye açık?
Ee, minikopter yukarıda bu arada.
İkisi de yukarıda aynı.
<laughs> O zaman yukarı çıkıyoruz. <laughs> Tarlamı sen görmüş müydün daha önce?
Kim?
Salih, he sen.
Gördüm abi.
Heh.
Şu kapıyı bir ara yakmaya çalıştım. Helikoptere ulaşmak için ama.
<laughs> Nereye gidiyorduk?
Yok.
Sondaja mı?
Küçüğe gidiyoruz aynen.
Sondaja.
Küçüğe.
İlk küçük sonra büyük.
Tamam. Ne güzel müzikle gidiyoruz.
Savaş marşımızı çalıyorum ben. Tarama bir dur, bir sakin ol ya.
<laughs>
Bizim evin çatısına bak.
Ben şarkıyı bir değiştireyim.
Hala saman.
Küçük orada mı ya? Ha, buradaymış.
Hazır mısın?
Tarayayım mı burada birini görürsem?
Onlar bizi tarayacak şimdi.
Hı, tara tara. <laughs>
Kimse yok mu?
Vardı biri ya.
Temizlemişlerdi zaten.
Allah Allah. Oğlum ateş etmeleri lazımdı çoktan.
Ben tek başıma girdim temizledim.
Çoktan ateş etmeleri lazımdı.
Abi bakın Buraklar çakılacak.
Yo yo, Sefa iyi kullanıyor.
Bende profesyonel pilot var.
Bende de ping olmasa yani.
<laughs> Tarıyorlar bizi.
Yo ya. Sen orada bizi gemiye tak diye indirdin ya abi.
Buna bak.
<laughs>
Ben orada em- orada emin oldum. Gördüğüm canlılara sıkıyorum. Dursun ya. Nakliye helikopteri geliyor.
<clears throat> Tam da küçüğe geliyor ha.
Ee,
Hı hı.
Aa bir dakika, kart alan oldu mu?
Hayır.
Ben de ben de.
Ka- He.
Ha, ne oldu?
Ha, aldın mı?
Allah gitti. Hah geldi.
Ne oldu?
Yok bir ara gitti gitti sandım da.
Su kalitesini düşürdüm ya. Şunun iğrençliğine bak. Ne bu lan? Su mu bu?
Abi <laughs> beyaz beyaz değil mi?
Evet ya, ne bu <laughs> böyle?
<laughs> İçinde beyaz deniz anaları yüzüyor. Her yerdeler.
Evet, deniz anaları vurmuş gibi görünüyor aynen.
Abi biri açmış bunu.
Açmış mı?
Aşağısı temizlenmiş, gemi gelmiş.
Alırız.
Aa evet.
Gidelim direkt büyüye gidelim.
Tamam, büyüye gidelim.
Tamam aynen büyüye direkt gidelim ya.
Ya da şunları izleyelim.
İnecek mi bakalım bunlar?
Nasıl ölecekler onları izleyelim.
Evet bir izlesek mi?
<laughs>
Tarayalım mı abi botlarını?
Çatışın lan.
Ben onlara biraz destek attım o kadar.
Cem abiler gitti bak.
<laughs>
Eğer çakılırsak bağır.
Tamam.
Aslında hava savaşı yapmak çok istiyorum ya minigunla. Cem abi yere çakılmıyoruz değil mi?
Evet. Yok yok.
Çok çok yakın uçuyorsun. Dedik gideceğiz.
Şu an aş alçalıyoruz ama.
Hı.
Gösteri yapıyor ya bize, artistik yapıyor Sefa şimdi.
Ha geliyorlar. <laughs>
<laughs>
<laughs> Yok be abi.
Dogfight yapalım hadi. Havada savaşalım.
Burak bir tararım üç saniyede ölürsün. <laughs> Yapma öyle şey.
Kafanda şu an cross.
Sonra yaparız, şimdi değil.
Suyun içinde yapmayayım da.
Evet evet.
<laughs>
Hı.
Orada da biri varsa yuh derim artık yani. Ben L R'yi çekeyim de.
Ha, güzel bir şarkı yok mu hiç ya?
Bende bu var bir tek ya. Almadım, gitar alacak. Unuttum sonra almayı.
Burada N P C'ler var.
Tamam.
Baştan indir abi. yedi o. Tamam öldü.
Cem abi kartları atayım sana.
Ha?
Al abi kartları.
Bir kişi daha var.
Bir tane daha bot varmış burada aynen.
Var.
Öldü mü lan o, anlamadım. Sen sen ne yapıyorsun?
Herhalde ya.
Ha, oraya mı indireceksin?
Aşağıda vardı da.
Kısa yolu bulmuş o.
Buraya indirdim ben direkt. Safe'de kalsın dedim. Diğer minikopteri de çekeceğim şimdi.
<clears throat>
Tamam, o sende o zaman.
Elektrikli ısıtıcımız var.
Bakayım tekte yapabilecek miyim?
Yak bakayım şunu. Oraya molotof atacağım.
Hazırlığı yapalım.
Aha vallahi tekte yaptım. Gel.
Gelsin bakalım nerede onlar? Ha, geliyor sağdan.
Oo. Deli yürek. Deli yürek.
Nasıl hazırladı minigun'ı bak bak.
Ben de hazırladım.
Dur oğlum dur.
Ben de hazırladım ya.
Acaba helikopteri gelmeden düşürsek mi?
O
Var mı
He, olmuyor.
olmuyor maalesef.
öyle bir şey?
O olmuyor.
Keşke olsa.
Keşke olsa.
Lan oradan burayı taramıyorsunuz değil mi?
Adamlar inmeden canları gitmiyor. Buradan tarasan da canları gitmiyor diye biliyorum.
Hı? Bas.
Hazırım, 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 hazırım.
Lan oğlum molotof nereye gitti lan?
Görüşümde adam yok.
Allah Allah. Kulaklarım sağır oldu bir an var ya.
Allah belanı, kim tarıyor beni?
Sağ, sağda var.
Sağda.
Nasıl tarandım öyle?
Aa, alevli alevli dikkat et.
A- alevli alevli. Alevli.
Öldürdüm öldürdüm.
<laughs> Benim
Karşıdan geliyor bir tane. Alevli mi o bilmiyorum da. Normal silahlıymış.
Kim düştü öyle ya?
bekle ben iş, ben bir şırınga bas.
Normal silah dedi M iki.
Ölüyordum az daha. Az daha ölüyordum.
Biri canını kurtardı.
Var mı?
Yok.
Allah.
Abi iyi bakalım etrafa. Geçen sefer gibi olmasın.
<laughs> Geçen sefer ne oldu abi tam olarak?
<laughs>
Bu sefer yandı Salih. Yaktılar adam.
Geçen sefer rahatladık, lootlamaya başladık etrafı. Köşede bir yerde pusmuş bir tane vatan haini çıktı beni taradı.
Ha, keleş çıktı lan, çok güzel. C dört çıktı. Her şeyi aldım içindeki.
Al al. Var mı burada başka sandık?
Bana, bana da çift namlulu pompalı tüfek <laughs> almış.
Bir tane de şurada vardı. Tamam.
Oo, en sevdiğim.
Rüzgar türbinimiz var.
Çıkamıyorum.
Oo, rüzgar türbini ha. Okya isteyen var mı?
Bunları Sefa halletti zaten tepedekileri.
Tamam.
Ama minigun iyi iş yaptı ya.
Yok tepe, ben tepedeki o kadar dokunmadım ya.
Ben tepeyi yukarı her yere taradım.
Ben göremedim doğru düzgün tarayayım. Kim o? Bizden biri mi? Ha. <laughs> O endüstriyel şey
Bak be,
Yapmayın.
mi?
Salih'in ona travması var, yapmayın.
Ha evet.
Salih'in travması var ona.
<laughs>
Tamam.
kötü bir anıydı ya.
İşiniz kalmadı bunlarla. Bunları koyabiliriz.
Tamam. Çok kolay bastık ya geçen sefere göre.
Ben e, Sefa da vardı. Dört kişiyi bu sefer.
Dört kişiyiz ama.
Ve minigun'ımız var.
Minigunlarımız var. Evet evet.
Birkaç tane şeyimiz var. Artımız var.
Tanka minigunla sıksak etkili olur muyuz acaba?
Sandığa ne oldu lan? <laughs> Sandığı kim aldı?
Burak çekti ya.
Ben aldım sandım.
Adam bir gösterseydi.
Sandıktan ne çıktı?
<laughs>
Alev makinesi C dört.
C dört güzel.
Özelleştirilmiş.
Ha, onlar sandıktan
Keleş.
Arkasından tank patlatılır.
çıkanlar mıydı? Ha, tamam <laughs> tamam.
Aynen aynen aynen.
Tamam,
Aynen.
Bir şeyler saydığını duydum da e, ne olduğunu anlamamıştım.
hadi tanka gidelim.
Ee, bunu koyalım.
Evet, biz hangisine biniyoruz? Biz kimle geldik?
Abi
Ben kimle geldim?
Bir saniye, ben yukarıdayım.
Salih'le geldim.
Ben Salih'le geldim, ben geliyorum bir saniye.
biz birlikte geldik abi. Şurada bizim helikopter neredeydi ya?
Burada burada. Hemen karşımda.
Ha, gel.
Karşımda eee, ha buraya in-
Hadi gidelim.
Şurada şurada.
buraya indirmişti, evet. Var değil mi şeyimiz? yetmiş dört var lan bunda. Bu benim değil. <laughs>
<laughs>
Bunda yetmiş dört yakıt var dostum. Bu gö- götürmez bizi.
Hey hey hey.
Al abi.
E, sen gider mi diyorsun?
Metal göğüs zırhı.
Ben ben gö ben götürürüm.
Hmm.
<laughs> Salih.
Allah'ım. <laughs> Abi Allah'ım.
<laughs>
Eğer çakılırsam hakkını helal.
Lan ne çakılması, adam nerelerden geçiyor ya.
Yok yok.
Yok benzinimiz biterse de.
Aa, y-
Yakıt yok.
Yok, bir şey olmuyor, ölmez.
yetmiş dört mü? Anan.
Cem abi ama.
Biz çakıldık. Tamam tamam tamam. Kur- Çıktık çıktık tamam. Tamam. En son <laughs> en son buradan kalkıyorduk.
<laughs>
Tamam.
Lan
Ne oldu? Ne attın?
Sen alçaltma abi, ben alışık değil.
yanlışlıkla özelleştirilmiş hafif makineli atmaya çantaya koyuyordum.
Bir şey olmaz, ondan bir sürü var ya.
<laughs>
Neyse suya gitti ya, kimse görmez. <laughs>
Başkasına nasip olmasın.
Heh, ben de onu istiyorum zaten.
Çok yakın gidiyoruz ya. Ama çok da zevkli yani. Allah çarptık.
Yok bir şey, yok bir şey.
Bir şey yok bir şey yok. Devam et devam et.
Birinin gözü patladı, birinin kafası yarıldı.
Yok, normal plugin olmasaydı şimdi kaç tane helikopter gitmişti zaten.
Şarkı da çekmeye çalışıyorum da bir yandan.
Evet evet.
<laughs>
Ben bunları tarıyorum abi. Öldürdüm birkaç tane.
Adam Nuh'un gemisini inşa ediyor. Şuraya bak.
Harbi ha.
Abi şu devasa ekskavatör çukurunda ne var?
Kazı yap ka- kazı yaptırıyorsun.
Maden ya, aynen maden kazıyorsun.
Taş kazdım. Taş, taş mı çıkıyor madenle çıkıyor mu?
Ben onlar ben oradaki
Her şey
Taş var.
N P C'lerin yarısını öldürdüm.
çıkıyor hepsi.
İstediğini seçiyorsun orada. Şey, kontrol sende.
Hı.
Seçenekli var tamam.
Seçiyorsun, onu çıkarıyor.
Yarısını öldürdüm onların abi oradaki N P C'lerin. Minigun'la geçerken taradım.
Orada e, ma- metal madeni değil, eritilmiş metal çıkıyor.
Bu da var mı?
Hı hı.
E, yüksek kalitede pişirilmemiş olanı çıkıyor.
Yüksek kalite
Cevher olarak.
gene de çok güzel.
Kükürt çıkıyor. Kükürt de cevher olarak çıkıyor.
Yuh.
Ve taş çıkıyor. Hepsi, bütün madenler çıkıyor yani.
Abi biraz sollu git istersen.
Neden sol?
Ev solda kalıyor. Birazcık.
Harika sürüş.
Ha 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 pardon, şu şeyden.
Vallahi çok, çok güzel geldik.
Ben de diyorum dağdan dolayı dedim. Sağ daha müsait, niye soldan <laughs> gidiyorum?
Yetti. Sandıklara.
Ya ben de fena kullanmıyorum ya.
Öyle canım ben dur. Sen müziksiz kullanamıyorsun.
<laughs>
Ben bir dizel atıp geleyim.
Bak bak bak. Ya bak.
Ee, beyler şu şey sıkacaksınız. Burağı sıkacaksınız biraz. Hadi bakalım.
Ya beni niye tarıyorsunuz? Canı yeni doldurdum ya.
<laughs> Hala sıkıyorlar.
Oraya geleceğim lan. Oraya geleceğim bekleyin.
Tamam. Rakip fiyatları bırakalım.
Bastın mı Can?
Hı hı.
Abi tekeri öyle bir yere soktum ki ha.
Hadi beyler bir daha. Ya burada niye N P C yok?
Memo abi sen ne istiyorsun ya?
<laughs> Burada niye burada niye N P C yok?
Sen ne istiyorsun abi?
Nerede?
Ay, ay.
Hı
Terk edilmiş askeri üste.
hı. Vardı da sıkmadılar, eğiliyorlardı.
Girmişlerdi ya. Ha.
Yani oğlum ç- o kadar büyük çanta takıyorsun ki şey s- görünmüyor.
<laughs>
İbre görünmüyor ibre. Benzin ibresine bakacaktım. Neyse iki yüz benzinimiz varmış daha. Oğlum bu üçgen bana yetmez ya. Ben buraya indire indiremem ben bu üçgene. Çok küçük.
Sen öndesin. Sen açarsan e, girebilirim. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Oğlum inmeden açacaktın.
Kapılar bende kilitliymiş abi.
Ananı-
Aa! <laughs>
Dur dur dur.
Ben de çaktım iyi mi? Ben de çaktım iyi, iyi mi?
Ne yapıyorsun sen? Adam dürbün bulmuş, dürbün.
Lan ne dürbünü manyak. Bak bakayım bu dürbüne benziyor.
Sen onları ben tepeye indir abi.
Dur bakayım, girmeye çalışacağım ben oraya.
Oğlum dürbün var işte kırmızı.
Ya kırmızı değil. Bu bildiğin şey ya. El yapım basit nişangah.
Onu nasıl yaptın? Bana da yapsana.
Yapabiliyoruz bunu. Gel ya, yapayım. Yüksek kalite metal istiyor sadece. Bak, bak.
Hoppa.
Kaç tane istiyor?